Hocam okullar açılmasından sebep genelde ailelerden şu soruyu alıyoruz. Promosyon parası ile tablet, telefon veya eğitim giderlerinde kullanabilir miyiz diyorlar.
Daha önceki derslerimizde de defaatçe ifade ettiğimiz üzere promosyon kişinin şahsında kullanmaması gereken, fakire dönmesi gereken bir meblağdır. Dolayısıyla kişi bunun şahsında ister evine ekmek ya da bir yemek alsın, ister çocuğunun okul giderlerini karşılasın, ister sualde olduğu gibi telefon, tablet vesaire gibi bir cihaz satın alsın. Bu netice itibariyle şahsında kullanması demektir ki böyle yapması doğru değil. Bunu kendi bünyesinde, kendi mülkünden çıkarması gerekir. Hatta bazen şöyle sualle de muhatap olabiliyoruz. Elimizde bir miktar promosyon parası var. İşte trafik cezası yedim, bu cezamı ödeyebilir miyim? Ya da vergi borcum var, bu vergi borcumu bununla kapatabilir miyim? Bu dolaylı olarak ondan senin menfaatlenmen demektir ki oysa gerekli olan onun mülkünden çıkarmasıdır. Bu sebeple bundan bir şekilde faydalanması doğru olmayacaktır.